Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Özün. Web sitem webdeyeral nokta net'te lisansına sahip olduğum WordPress tema ve eklentilerin satışını yapmaktayım. Aynı zamanda boş vakitlerimde sizlere WordPress'e konu olan eğitim videoları çekmekteyim. Bu videoda sizlere W P Vivid Pro Maintenance and Backup eklentisinin hızlı bir tanıtımını yapacağım. Az önce bu videonun detaylı bir saatlik eğitim videosunu çektim, tamamladım. Onu yüklemeden, paylaşmadan önce bu videoyu da çekip bu ürünün açıklama kısmına ekleyeceğim. Ürünü bizden satın alıp teslim aldıktan sonra bu videoyu izleyerek ürün hakkında hızlıca bir e, bilgi sahibi olabilirsiniz. Amacımız bu. Öncelikle e, ürünü bir adrese kurdum. Lisans aktivasyonunu yaptıktan sonra karşıma böyle bir ekran geliyor. Önceki bir saatlik videoda edindiğimiz bir iki tecrübe olmuştu. O videoyu da muhakkak izleyeceğinizi düşünüyorum. O videoda White Label'da bir problem yaşadık. Onun için bu videoyu çekmek benim için elzem oldu. Öncelikle bu eklentiyi premium olarak sahip olduktan sonra ilk yapmanız gereken işlem arkadaşlar, bütün add-on'ları şuradan install deyip aktive edin arkadaşlar. İmaj optimizasyonu, staging vesaire, bunların içinde ne olduğunu size hızlıca değineceğim. Hemen her birini aktive ediyorum. White Label'ı en son aktive. Gerçi White Label'ı şimdiden install diyebilirim. Çünkü White Label'a ulaşma alanı farklı bir adres. Şuradan Role Capability'yi aktive edelim. Export Import'u bu bakın burada bu ürünlerde bir yazanlarda güncelleme olduğunu gösteriyor. Update dediğimde güncelleyebiliyorum. Şuradan Update All diyorum arkadaşlar. Burada güncelleme olan e, Pro versiyonda bir güncellememiz varmış. Onu bir hemen güncelleyelim. Güncellemeyi yaptı. Tekrar W P Vivid plugin'e geri dönüyorum. Şu anda ürünün bütün özellikleri aktif. Sadece White Label açık değil. Hemen şimdi hızlıca ürünün size neler sunduğuna bir kısaca değinelim arkadaşlar. Bu eklentinin on büyük özelliğinden bahsedeyim hızlıca. Bir, bu eklentiyi kullanaraktan WordPress bir web siteyi başka bir WordPress bir web siteye birebir kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Yani limitsiz web site kopyalama olanağı sunan nadir eklentilerden birisi ki bu özelliği bu ürünün free versiyonunda da yapabiliyorsunuz. Kopyalama işleminin nasıl yapıldığını bir saatlik uzun versiyonda izleyebilirsiniz. İkinci özelliği arkadaşlar otomatik backup, e, güncellemelerden önce otomatik e, yedekleme yapması. Bu özelliği açmak için buradan hemen bakın Neredeydi? Rollback. Rollback kısmına geliyorsunuz. Eğer e, bütün eklentileriniz güncellemeden önce e, yedeğe alınsın istiyorsanız şuradan öncelikle Settings'ten son kaç yedeğin tutulmasını istiyorsunuz. Mesela beş. Bunu mesela beş olması bence çok. Yani bunlar üç olmalı herhalde. En çok üç tanesini tutmalı. üç olarak ayarlıyorum. WordPress'in bütün çekirdek güncellemelerinin yedeğini almasını istiyorum. Bütün temalarımın, gerçi burada mesela bu web site için Royal Elements Kit kullandığımı ve yirmi yirmi şu WordPress'in kendi e temalarını zaten kaldırırım ben her zaman. Bunları almayacağım. Ana kullandığınız tema için açın arkadaşlar ve kullandığınız bütün eklentiler için de Enable All deyip Apply deyin ve burada bakın eklentiler, temam ve WordPress güncellemeleri için rollback yani geri dönüş noktalarını açarsanız bir eklentiyi güncellediğinizde bir problem oluşursa buradan plugins kısmına gelip eklentiyi geriye alabilirsiniz. Nasıl? Hemen kendi web sitem üzerinden göstereyim. Bakın şurada rollback, mesela ben bunu açmışım. Bu özelliği açtıktan sonra atıyorum klasik editörü, e, özür diliyorum, Blonvi Core'u güncellemişim. Bakın burada şu andaki sürümü bir bir üç, bir bir ikiye geri al deyip rollback dediğimde eklentiyi bir önceki sürüme geri yüklüyor. Bunu temalar için de yapabiliyorsunuz. Bakın Blonvi temada atıyorum bir bir dörtte bir problem olduğunu varsayalım. Hemen sorun çözülene kadar temayı bir bir üçe geri yükleyebilirim. Hemen diğer özellik Backup to Cloud Storage. Bu ürünün en büyük özelliklerinden birisi Google Drive dışında diğer bütün bulut sunuculara da web sitenizin yedeğini otomatik aldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yedeğinizi Google Drive'a, Amazon'a, işte OneDrive'a, Dropbox'a vesaireye gönderebiliyorsunuz. Bunun da nasıl yapıldığını uzun videoda izleyebilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz Schedule özelliği, yani zamanlama. Incremental ya da genel olarak iki farklı backup alabiliyorsunuz. Ben kendi web sitem üzerinde şöyle göstereyim. Backup Schedule, Backup Manager diyeyim. Web sitemin e, full backup'ını almasını ayarlamıştım ve bu yedekleri Google Drive'a attırıyorum. Eklentiyi kurduğum günden beri yirmi altı Ağustos'tan bu tarihe her gün full web site backup'ımı oluşturup otomatik bu yedeği Google Drive'a yüklettiriyorum arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, WordPress bir web sitede olmazsa olmaz ilk kurup yapılandırmanız gereken şey otomatik backup arkadaşlar. Bu olmazsa başınız belaya girdiğinde geriye dönemezsiniz. Bu konuyla da alakalı çok kısa bir zaman içerisinde hacklenmiş bir web siteyi anlatacağım ki o müşteri de bu gibi bir backup kullanmadığı için web sitesini kaybetmek zorunda kalacak. Onun hikayesini de yakın zamanda sizinle paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, bir diğer özellik Database Snapshot. Database Snapshot özelliğini açtığınızda web sitenize küçük bir eklenticik kuruyor. Bu eklenti ile e, web sitenizdeki e, veri tabanınızda belirli geri dönüş noktaları oluşturup e, almış olduğunuz, yapmış olduğunuz değişiklikleri hızlı bir şekilde geri alıp veri tabanınızı bir önceki zamana geri yükleyebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Bir diğer konu Staging Pro arkadaşlar. Bu bence çok gerekli bir e, ürün. Staging özelliği web sitenizin birebir kopyasını farklı bir adrese aynı domain içerisinde kurup o staging environment'ta çalışmanızı, e, web sitenizin etkilenmeden güncellemeler, değişiklikler yapmanızı, akabinde yapacağınız tüm değişiklikler bittikten sonra tek bir tuşa basaraktan yapmış olduğunuz değişikliği ana web siteye işlemenizi sağlayan premium bir özelliktir. Bunu da uzun videoda görebilirsiniz. Bir diğer konu Main W P Extension arkadaşlar. Bu eklenti Main W P ürünü ile birebir uyumlu. Daha önceki anlattığım videoları izlediyseniz ben şu anda bütün müşterilerimi yönetebileceğim bir panel oluşturmaktayım ve bu panelde kullandığım ürün Main W P bu eklenti ile birebir uyumlu. Bütün müşteri web sitelerimi panelime eklemeyi tamamladıktan sonra bu eklentinin bu extension'ını kullanaraktan bütün müşteri web sitelerimi e, toplu halde yedeklemelerini yönetebiliyor olacağım. Onun için bu ürünü tercih etmemin en büyük nedenlerinden birisi de bu. Bir diğer konu e, Avif W P Converter. Bunu da uzun versiyonda anlattım arkadaşlar. Web sitenizin şuradan bakın Image Optimization alanına gelerekten e, öncelikle bir scan yapıyorsunuz. Şu, yok, özür diliyorum, scan değil. Öncelikle şuradan eklentinin ayarlarından gerekli ayarları yapıyorsunuz. Bu anlattığım her şeyi uzun versiyonda her birini detaylı anlattım arkadaşlar. Buradan toplu halde görsel optimizasyonu yapabiliyorsunuz ki bakın limitsiz görsel optimizasyonu yapabiliyorsunuz. Ee, ve web sitenize yüklemiş olduğunuz ama kullanmadığınız görselleri Unused Image Cleaner özelliği ile arkadaşlar, bakın şurada Unused Image Cleaner özelliği ile scan edip web sitenizde kullanmadığınız eklenti, e, özür diliyorum, kullanmadığınız görselleri toplu halde buradan kaldırabiliyorsunuz. Bu da neye yarıyor? Hem medya kütüphanenizin daha derli toplu olmasına hem de yedek boyutunuzun minimum olmasına neden oluyor. Kullanmadığınız bir görseli web sitenizde tutmanıza gerek olmayabilir. Onları buradan toplu halde silebiliyorsunuz. Son özellik White Label özelliği arkadaşlar. White Label özelliğini e, açaraktan bunu nasıl açıldığını da uzun versiyonda anlattım. Şimdi buradan söyleyeyim. Premium özellikler açıldığında şuradaki linki domain adresinizin şuradaki alanıyla değiştirip enter yaptığınızda White Label alanı açılıyor. Orada gerekli bilgilerinizi işte W P Vivid Backup e, plugin yerine oraya Webdeyeral e, yedekleme hizmeti ya da işte Webdeyeral kendi adınıza, yani kendi markanızla, markanızın adını adıyla birlikte istediğinizi yazıp müşterinize e, özel bir e, hizmet verdiğinizi gösterebilirsiniz. Şimdilik e, aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Ürünün uzun videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Aklınıza herhangi bir şey takılırsa videonun açıklama kısmına e, videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz sevinirim. E, kendinize iyi bakın ve hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Gece geç saat oldu. Ben de artık ne konuşacağımı şaşırdım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.